Tüm Eğitim Çalışanları Sendikası ve Bağımsız Kurum Görevlileri Sendikası Konfederasyonu kamu çalışanları adına ilişkin bir açıklama yaptı.
Maden ocağında meydana gelen patlama sonucu 41 vatan evladımız vefat etmiştir.
Açıklama öncesinde Bartın Türkiye Taşkömürü Kurumu Maden Ocağı'nda meydana gelen patlama sonucunda hayatını kaybeden 41 vatandaşı anmak adına bir dakikalık saygı duruşu yapıldı. Açıklamaya katılımcılar adına Tüm Eğitim Çalışanları Sendikası Adıyaman İl Başkanı Mehmet Teker yaptı.
Vefat etti. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ülkemizde maden ocağında çalışan kederli aile.
Başkan Teker açıklamasında bakan yardımcıları ve bürokratların farkına varması istedikleri konuların ayrımcılık, ötekileştirme, kapsam dışı bırakma, ilgisizlik ve dışlanma olduğunu kaydetti.
Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcılarımız, Sayın bürokratlarımız, farkına varmasını istediğiniz konu ayrımcılık, ötekleştirmek, kapsam dışı bırakmak, ilgisizlik ve dışlamaktır. Farkındaysanız veya değilseniz bilmiyoruz ama bizler bugün farkında olmadığınızı düşünerek Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde evimizin, ocağımızın sizlere seslenmek, farkındalığı yaratmak istiyoruz. Sayın Bakanımız, Şubat ayında yine kendi evimizin önünde, yeni bakanlığımızın önünde, yine burada sizlere bir talimat yeter diyerek seslenmiştik. O günden bugüne tam 8 ay geçti. Sorunlarımızın çözümüne dair ufak bir adım atılmadı. Eğitim çalışanı herhangi bir amere görmedi. Altını çizerek bir defa daha söylüyoruz. Bir talimatınız yeter demiştik. Muhtemelen sorunlarımız eğitim çalışanı yıllarca beklemesine zulüm değil de nedir bu? Talimatınızla çözülecek sorunları diye soracak olursanız anlatalım. Öncelikle kurumlarımızda, eğitim yuvalarımızda yeni eğitim öğretim yılı başlamasıyla ilgili hazırlıkların, kitapların dağılımı, öğrenci taşıma ihaleleri yapılması, maaş özlük işlemleri, atama ve tayin işlemleri, tüm sınav iş ve işlemleri, özel gün ve kutlama programı yapılması, kaloriferlerin bakımı ve onarımı, okullarımızın badana ve boya işleri, sıra, pencere ve onarım işleri, okul ve derslik yapımı ihalelerinin yapılması, birçok işlerin eğitim çalışanı tarafında hep beraber yapıyoruz. Lakin eğitim öğretim yılının hazırlık ödeneğine yararlanamıyoruz. Bu durum eğitim çalışanlar arasında huzursuzluk yaratmakta ve ayrımcılık hissini körüklemektedir. Sayın Bakanım, bir talimatınızla 1 milyon 135 bin eğitimcimize eğitim öğretim hazırlık ödeneği verildi. Kapsam dışı bırakılan sadece 65 bin kişi eğitim çalışanı. Sizin bir talimatınızdan 65 bin kişiye de eğitim öğreteni verilebilir.
ÖSYM sınavlarında yapılan sınavlarda tüm çalışanların sınav görevleri alırken, seçimlerde sandık başkanlığı alırken kendi bakanlığımızda sınavlarda sınav görevi verilmesini, dışlanmasını, ötekileştirilmesini mantıklı bir izah da yoktur. Bakanlığımızda yapılan merkezi sistem sınavında eğitim çalışanında salon başkanı ve gözcüsü olmak için Sayın Bakanım bir talimatınız yeterli olduğu dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir talimatınızdan eğitim çalışanları salon başkanı ve salon gözcüsü olabilir ve bu ayrımcılığı ortadan kalkar Sayın Bakanım.